iki bin on bir yılında meydana gelen ayaklanmalar sonucunda ortaya çıkan Yemen krizi günümüzde hala çözülememiştir. Birleşik Arap Emirlikleri, Bahreyn, Suudi Arabistan, Kuveyt ve İran'ın çatışmalara müdahil olmasıyla uluslararası bir sorun haline gelen Yemen sorununun temel nedeni Aden Körfezi'nin kontrolü konusundaki anlaşmazlıklardır. Buna göre bu sorunla ilgili sıcak çatışmaların yaşanabileceği alan haritada hangi numara ile gösterilmiştir? Verilen alanlar arasında özellikle Babül Mendeb'e yakın olan üç numaralı alanda Aden Körfezi bulunmaktadır. O yüzden burada üç numarayla gösterilen kısım bu sıcak çatışma bölgesi olarak dikkate alınabilir. Yani C şıkkını doğru cevap olarak aldık. İstanbul ve Çanakkale boğazlarında petrol tankerlerinin transit geçişini azalttığı için tanker kazalarından kaynaklanan deniz kirliliği ve çevre sorunlarının azalmasına katkıda bulunan proje aşağıdakilerden hangisidir? Atyrau ve Şamara dediğimizde bu özellik olarak Rusya'da karşımıza çıkan bir boru hattı projesi. Bunun İstanbul ve Çanakkale boğazlarındaki petrol tankerlerinin transit geçişini azalttığını söyleyemeyiz. Aynı şekilde Tengiz kısmı, Novorossiysk kısmında da yine Rusya'yı dikkate alıyoruz. Marmaray zaten İstanbul Boğazı altından geçerek özellikle baktığımızda demiryolu ulaşımını sağlayan bir proje. GAP ise sulama projesi. Burada Bakü-Tiflis-Ceyhan özellikle daha önceden Karadeniz üzerinden bu boru hattı açılmadan Karadeniz üzerinden boğazlardan geçerek Akdeniz'e bir geçiş sağlanıyordu. Bu gemilerle petrol taşınıyordu. Ancak bu boru hattının yapılmasıyla birlikte direkt Akdeniz'e taşınması boğazlardaki trafiği azaltmış ve bu tür e, baktığımızda çevre sorunlarının da azalmasına sebep olmuştur. O yüzden C şıkkı doğru cevabımız oldu. on bir Eylül iki bin bir tarihinde New York'taki İkiz Kuleler adı verilen yüksek katlı gökdelenlere ve Amerikan Savunma Bakanlığı Pentagon'a yapılan saldırılardan sonra dönemin A B D Başkanı George Bush artık dünya eskisi gibi olmayacak, teröre destek veren ülkeleri takip edeceğiz dedi. Müslümanlara karşı Avrupa ve Amerika'da işlenen nefret suçlarında büyük artış görüldü. Buna göre on bir Eylül saldırılarının aşağıdaki ülkelerden hangisinde uluslararası çatışmalara neden olduğu söylenebilir? Ki o saldırıyı düzenleyen kişilerin Afgan kaynaklı olması bu alanda uluslararası çatışmalara sebep olmuştur. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı oldu. Aşağıdakilerden hangisi uluslararası çatışmalara neden olan beşeri ve ekonomik sorunlar arasında gösterilemez?
Okyanus akıntılarının etkili olması ki bu doğal bir süreçtir ve uluslararası çatışma alanlarının sebepleri arasında kesinlikle değildir. Ama dini ve etnik farklılıklar, bağımsızlık istekleri, sınır sorunlarının çözülememesi, ulaşım yollarının kontrol edilme isteği önem taşımakta, beşeri ya da ekonomik özellik göstermektedir. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı oldu. Rusya, İtalya, Türkiye ortak girişimiyle yapılan bir projedir. üç bin üç yüz kilometrelik boru hattının üç yüz seksen kilometrelik kısmı Karadeniz'in iki bin yüz kırk metre altından geçirilmesi planlanmıştır. Bu özelliğiyle en derindeki boru hattı projesidir. Rusya-Türkiye doğalgaz boru hattı projesi olarak da bilinmektedir. Yukarıdaki açıklamalarda aşağıdaki enerji projelerinden hangisinin özellikleri verilmiştir? Ki burada baktığımızda verilen projenin özellik olarak mavi akım olduğunu söyleyebiliriz. Rusya'dan Türkiye'ye giriş yapan ve özellikle Karadeniz altından geçerek gelen e, boru hattının mavi akım olduğunu söylemek mümkün. O yüzden B şıkkı doğru cevabımız oldu. Şahdeniz İran'dan geliyor. Marmaray zaten demiryolu. TANAP Azerbaycan'dan gelen doğalgaz boru hattı projesi. Bakü-Tiflis-Ceyhan ise petrolün taşındığı bir özellikte diyebiliriz. Burada doğalgaz denmiş, zaten o olmuyor. B şıkkını doğru cevap olarak aldık. Petrol ve doğalgaz gibi enerji kaynaklarının taşınmaları sırasında bazı riskler ortaya çıktığı için enerji kaynaklarının taşınması ve nakli günümüzün önemli sorunlarından biridir. Buna göre bu kaynakların aşağıdakilerden hangisiyle taşınması durumunda risklerin daha az olacağı öngörülmektedir. Özellikle boru hatlarıyla taşınan petrol ve doğal gaz daha az risk taşımaktadır. Çünkü gemilerle taşınmadığı için, boru hatları bu şekilde taşınmaya elverişli olduğu için kazaların da olma ihtimali söz konusu değildir. O yüzden boru hatlarıyla taşınma son yıllarda oldukça önemli bir durumda karşımıza çıkmaktadır ve burada baktığımızda riskleri azaltmakta. O yüzden C şıkkı doğru cevabımız oldu. Atatürk, yurtta sulh, cihanda sulh ilkesiyle ulusal barış kadar dünya barışının da önemli olduğunu vurgulamış ve sıcak savaş döneminin sona ermesiyle hiç vakit kaybetmeden barış yönünde çalışmalara başlamıştır. Bu anlamda Orta Doğu'da ve Balkanlarda var olan huzur, huzursuzlukların ortadan kaldırılması için çeşitli pakt ve anlaşmalar üzerinde yoğun emek sarf etmiştir. Atatürk'ün gayretiyle yapılan bu anlaşmalara haritada numaralanmış olarak verilen ülkelerden hangisinin herhangi bir dahlinin olduğu söylenemez. Ki bunu özellikle komşularımızla e, ve yakın çevreyle yaptık. Yani özellik olarak baktığımızda ki e, Durum olarak değerlendirdiğimizde burada verilen ülkeler arasında yer alan özellikle Romanya gibi ülkeler, bunun yanında Irak, İran gibi ülkeler dikkate alınmıştır. Ama Mısır bunların içerisinde değildir. O yüzden B şıkkı doğru cevabımız oldu. Türkiye, Hazar Havzası ve Orta Doğu ülkeleri ile endüstrileşmiş Batı Avrupa ülkeleri arasında bulunduğu için doğal bir enerji koridoru durumundadır. Hazar ve Orta Doğu'daki petrol ve doğal gazın Avrupa'ya ulaştırılabilmesinin en kestirme yolu Türkiye üzerinde, üzerinden görülmektedir. Bu nedenle Trans-Hazar ve Trans-Kafkasya petrol ve doğal gaz boru hatları projeleri yapılarak enerjinin Türkiye üzerinden Avrupa'ya ulaştırılması düşünülmektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Türkiye'yi enerji koridoru yapacak projeler arasında yer almaz? TANAP, Azerbaycan doğalgazını Türkiye üzerinden Avrupa'ya ulaştırmayı hedefliyor ki Nabucco TANAP'tan önceydi ki TANAP'ın ortaya çıkmasıyla Nabucco önemini kaybetmişti ama yine Türkiye üzerinden Avrupa'ya ulaştırma projesiydi. Şahdeniz İran'dan gelen, bunun yanında Aktau, Bakü, Tiflis, Ceyhan e, Türkiye'den geçerek Ceyhan'a, Adana'ya ulaşıp buradan e, Avrupalı ülkelere pazarlanması şeklinde petrolün düşünülmüştü. Tengiz, e, Novorossiysk dediğimizde daha çok bu Kafkaslar e, Rusya'yı içeriyor. Yani Türkiye'nin önemini arttıran bir proje değil. O yüzden E şıkkı doğru cevabımız oldu. Ermenistan ile Azerbaycan arasında var olan Karabağ sorununun asıl nedeni Ermenistan'ın Azerbaycan topraklarını işgal etmesidir. Bu sorun iki bin yirmi yılı Eylül-Ekim aylarında tekrar gün yüzüne çıkmış ve Ermenistan haksız olduğu halde Azerbaycan köylerine ağır silahlarla saldırmıştır. Bu sıcak çatışmaların yaşandığı yer yukarıdaki haritada hangi numarayla gösterilmiştir? Ki Azerbaycan ve Ermenistan Türkiye'nin özellik olarak baktığımızda bazı önemli sınırlarının bulunduğu alanlara karşılık gelmekte ve burada dört numaralı alanla gösterilmektedir. Afrika ile zaten bu alanın hiçbir alakası yok. Azerbaycan Kafkaslar'da e, bulunuyor. Özellikle olarak bu ülkelerde. O yüzden doğru cevabımız dört numara oldu. D şıkkı olarak dikkate aldık. Dünya petrollerinin taşınması için kullanılan güzergahlar stratejik ve ekonomik bir öneme sahiptir. Yukarıdaki haritada verilen su yollarından hangileri bu açıdan daha önemli olarak nitelendirilebilecek bir konumda bulunur? Özellikle Basra Körfezi'ne kıyısı olan bazı petrol zengini ülkeler, Irak, İran gibi buradan dört numaralı Hürmüz kısmında verilen boğazla açılıyorlar Hint e, çevresine ve buradan Aden Körfezi, bunu kullanarak Babül Mendeb ve Süveyş kanalında kullanarak Avrupa'ya gitme yönünde e, bir hat ya da bir güzergah çiziliyor. Özellikle burada e, Hürmüz Boğazı dünyada petrol ticareti bakımından en işlek alan. O yüzden üç ve dört yani E şıkkı doğru cevabımız oldu.
iki bin on üç yılının Kasım ayında iç çatışmalarla başlayan Ukrayna krizi bugün A B D, Avrupa Birliği ve Ukrayna ile Rusya arasında sürmekte olan bir uluslararası güç müdahalesine dönüşmüştür. Rusya'nın Avrupa'ya sattığı doğal gazın yaklaşık yüzde seksenlik kısmının Ukrayna üzerinden taşınması krizin önemli nedenlerindendir. iki bin on dört yılında Kırım'ın Rusya'ya bağlanması Ukrayna sorununu daha da derinleştirmiştir. Bu sorun kaynaklı bir sıcak çatışma haritada numaralanmış alanların hangisinde yaşanmakta ve yaşanma olasılığı en fazla olmaktadır? Özellikle Türkiye'nin kuzey kısmında bulunan Ukrayna ve Rusya sınırı yine, e, bakıldığında üç numaraya karşılık geliyor. Ki bu alanda şu an sıcak çatışma devam etmekte, bir savaş durumu bulunmaktadır. O yüzden doğru cevabımız üç numara C şıkkı olarak değerlendirilebilir. on dokuzuncu ve yirminci yüzyıllarda sanayi faaliyetlerinin gelişmesine bağlı olarak petrol, kömür ve doğal gaz gibi enerji kaynaklarına olan ihtiyaç artmıştır. Büyük devletler bu kaynakların üretimi ya da dağıtımını kontrolleri altında bulundurma yarışına girdikleri için dünya çapında önemli savaşlarda yaşanmıştır. Ayrıca İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bazı devletlerin uzaya uydular ve mekikler göndermesi enerjiye olan ihtiyacını daha da arttırmıştır. Günümüzün iletişim ve haberleşme çağı olması da enerji olmadan hiçbir alet ve makinenin çalışmayacağını hatırlatmaktadır. Yukarıdaki açıklamalara göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Geçmişte yapılan savaşların önemli bir kısmı enerji kaynaklarının paylaşımından ortaya çıkmıştır. Ki özellikle baktığımızda büyük devletlerin kaynakların üretimi ya da dağıtımının kontrolleri altında almasına bağlı olarak çıkmış. Bu doğru. Uzayın keşfedilmesi süreci enerji kaynaklarına olan ihtiyacı daha da arttırmış. Yine burada, e, baktığımızda gönderdikleri mekik ya da uydulara, e, enerji gerekiyor. İletişim ve haberleşmenin sağlanması enerji kaynakları ile büyük oranda bağlantılıdır. Doğru, enerji olmadan elektrik üretimi olmuyor, elektrik olmadan hiçbir şey olmuyor günümüzde. Petrol ve kömür tamamen tükendiğinde savaşlar da sona erecektir değil. Çünkü yeni enerji kaynakları ortaya çıkıyor ya da onlar önem kazanıyor. Bu sefer yine durum aynı olacaktır. E, savaşlar, e, enerjiye ihtiyaç duyulduğu sürece ortaya çıkacaktır. Geçmişten günümüze insanoğlunun enerjiye olan ihtiyacı giderek artmakta. Çünkü bunu teknolojide, özellikle makinelerde oldukça fazla etkilemektedir. D şıkkı doğru cevabımız oldu.